Dibimizde Suriye gibi e, iç savaşa maruz kalan, e, otoritenin, devlet otoritesinin bütünüyle çöktüğü, terör örgütlerinin cirit attığı bir ortamda karşı karşıya kaldığımızı düşünecek olursanız e, maalesef e, bu olaylar e, bir anlamda önlenemez bir şekilde, ne kadar önleseniz de işte on tanesini önleseniz on birincisiyle karşılaştığınız bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Hem uluslararası kamu açısından baktığınızda, hem uluslararası işbirliği, diplomatik zeminden baktığınızda, hem bölgesel gelişmeler açısından baktığınızda terör için çok uygun bir ortamdan geçiyoruz. Ve terör ucuz bir eylem, basit bir eylem, hızlıca gerçekleştirilebilir, kolayca sonuç alabilecek bir eylem olduğu için e, maalesef ki maalesef çok karşılaşıyoruz. Bu yeni yılın ilk gününde de böyle bir olayla karşılaştık. E, olayın gerçekleşiş biçimine bakarsanız, özelde bu olay özelinde bakarsanız e, bir turistik alanın tercih edilmiş olması nedeniyle, yani DAEŞ'in e, Yeşilköy'de e, havaalanını tercih etmesi daha önce, Taksim'de yine e, intihar saldırısı düzenlemiş olması, e, ve benzeri birkaç Sultanahmet saldırısını da göz önünde bulundurursanız, özellikle yabancıların bulunduğu ve özellikle de turistlerin can güvenliğinin tehlike, tehlike altında olduğunu e, gösterici eylemleri sürekli gerçekleştirdi.
Sultanahmet'te
Sadece Türkiye'de değil, dediğim gibi dünyanın başka yerlerinde de oldu buna benzer olaylar. Ee, en basiti son yaşadığımız Berlin'de e, Noel e, kutlamaları sırasında e, bir e, şeye, bir pazara e, tırla daldılar.
tır saldırısı oldu.
Ondan öncesinde Paris'te yedi kez bu yılın içerisinde, ya Fransa'nın genelinde yedi kez buna benzer olaylarla karşılaştık. Hatta bir tanesi e, evet e, şeyde tiyatroda yapılan katliamı hatırlayacaksınız.
Nice'te en son.
Kameraların e, kameralar hani insanların camlardan atladığı görüntüleri çekmek mecburiyetinde kaldı. E, orada da son derece dramatik bir eyleme imza atmıştı DAEŞ. E, Amerika'da yine e, bir e, kulübün, bir gece kulübünün basıldığı olayı hatırlayacaksınız.
Gece kulübünde.
Asıl itibariyle bu benzeri olaylara baktığınızda e, DAEŞ'in bunu bir e, kalıp haline getirdiğini ve bunu e, sürekli kullandığını görüyorsunuz. Yani benzer hedefler, turistik hedefler, eğlence merkezleri, tiyatro gibi alanlar e, ve özellikle Türkiye unsuruna döndüğünüzde de yabancıların e, bulunduğu alanları da hedef seçen. Çünkü Türkiye'nin e, son birkaç yıl, son belki de beş on yıllık süre içerisinde e, uluslararası sistemde bir e, geçiş bölgesi, bir hub, bir merkez, işte Türk Hava Yolları'nın izlediği siyaset, Türk dış politikasının izlediği siyaset çerçevesinde Türkiye'yi bir geçiş alanı, bir köprü olarak inşa etmenin e, ve bu çerçevede çok fazla sayıda turisti Türkiye'ye, İstanbul'a çekmenin e, bir e, dış politika perspektifi olarak var olduğunu hepimiz biliyoruz. DAEŞ de asıl itibariyle bana sorarsanız buradan Türkiye'nin canını acıtıyor. E, yani diğer Türkiye'nin şu an işte savaştığı, bana kalırsa bu bir düşük yoğunluklu değil, bayağı ağırlıklı bir savaştır. Yani Türkiye'nin bugün Suriye'de de yürüttüğü operasyonu düşünürseniz asıl itibariyle Suriye'de Türkiye'nin bugün kontrol ettiği alana bakarsanız bir Kıbrıs kadar bir alandır. Yani bir Kıbrıs Barış Harekatı benzeri yoğunlukta e, ve e, ne diyelim alanda bir harekatla karşı karşıyayız. Dolayısıyla içinden geçtiğimiz günler maalesef olağanüstü günler. E, Suriye'de e, Suriye kaynaklı terör e, bizde iki yansımayla karşı, e, karşımıza çıkıyor. Bir, P K K P Y D kardeşliği üzerinden Türkiye'ye yönelik eylemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Bir de DEAŞ. Her ikisiyle birlikte savaşmak zorunda kalan tek ülke maalesef biziz. E, bizim iç dinamiklerimiz çerçevesinde bir de FETÖ terör örgütüyle e, karşılaşmak zorundayız. Birisi devletin içine sızmış devlet organlarını kullanarak e, ülkeye saldırıyor. Birisi özellikle turistik alanlarımızı tercih ederek oradan canımızı yakmaya çalışıyor. E, birisi daha ziyade güvenlik e, mensuplarımızı, güvenlik birimlerimizi hedef alan bir terör e, eylemi gerçek, ter, hedef alan terör eylemleri gerçekleşiyor.
Birimlerimizin.
Hı hı. Hepsine bir bütün halinde baktığınızda asıl itibariyle Türkiye'nin üç cepheli bir savaş yürüttüğünü düşünebilirsiniz. Yani üç farklı terör örgütüyle aynı anda savaşmak zorunda kalıyor. Şimdi cepheyi de şöyle düşünün. Herhangi bir savaşta bir cephe, bir hat kurulur. Hı hı. O hatla karşı karşıya savaşırsınız e, ve o hatta pozisyonunuzu alırsınız. Ama terörle savaşmak böyle bir şey değil. Terörün zaten belirgin bir hattı yok. Terör doğası gereği bugün burada, yarın öbür tarafta mısır patlaması gibi farklı farklı alanlarda ortaya çıkabildiği için çok kolay gerçekleştirilebilir bir eylem türüdür. Bununla savaşmanın daha büyük zorlukları vardır. Bu zorlukları da hep beraber yaşıyoruz maalesef. İstanbul'un göbeğinde ve başka şehirlerimizde de defalarca rastlıyoruz. Özellikle bu Suriye'nin altını çizmek gerekir. Hı hı. Çünkü e, terör kendisine çok farklı isimler verebilir. Dini terör örgütü diyebilir kendisine, etnik ayrımcı terör örgütü diyebilir. E, veya kendisini başka şekillerde, başka ideolojik formatlarda isimlendirebilir. Ama her ne olursa olsun terör örgütünün terör örgütü olabilmesi için kaçınılmaz birkaç şart vardır. O şartlardan bir tanesi bir araziye sahip olması ve oralarda yeşerebilecek bir alan bulması, silah sahibi olması ve para sahibi olması. Bu üç unsur ortaya çıktığı andan itibaren terör örgütü kendisini yaratacak şartlara sahip demektir. Yani gerekli şartlar oluşmuş demektir. Bu gerekli şartların üzerine terör örgütleri genelde kendilerine bir kılıf giydirmekte zorluk çekmiyorlar. Yani buna bir ideolojik kılıf muhakkak bulabiliyorlar. Hatırlarsanız El-Kaide bitiyor, onun yerine DEAŞ çıkıyor.
Evet.
DEAŞ biter, Nusra çıkar. Nusra biter, başkası çıkar.
Altınızda Suriye gibi bir kaos varsa o kaostan beslenen örgütler bir şekilde dünyanın her tarafına saldırıyorlar. Ama maalesef en yakındaki ülkeye daha fazla saldırıyorlar. Bu nedenle hani şeyi söylüyoruz, yani alışmak falan asla öyle bir şey söylediğimiz yok. Alışmalıyız, alışmalıyızı bir tavsiye gibi düşünmemek lazım ama bunun bir realite tespiti, bir gerçeklik tespiti olarak da bir tarafa konulması gerekiyor. Maalesef Türkiye bir savaş yürütüyor. Ee, Cerablus e, operasyonu nasıl, e, Fırat Kalkanı operasyonu nasıl bunun bir parçasıysa, o teröristlerin Türkiye içerisine gelerek Türkiye'de operasyon gerçekleştirmeleri de bunun bir parçası. Aslında Fırat Kalkanı operasyonu terör örgütlerinin Suriye'de daha rahat bir alan bulup bize saldırmasını engellemek için gerçekleştirildiği gibi, e, o onun devamında e, ülke içerisindeki örgütlerle de maalesef e, karşılaşmak durumundayız. E, bu da Türkiye'nin yeni dönemde karşılaşacağı başlıca sorunlardan bir tanesi. E, eskiden seksenli doksanlı yıllarda daha ziyade P K K terörüyle mücadele ediyorduk. Şimdi üç terör örgütüyle aynı anda mücadele etmek zorunda Türkiye.